Yabancı Dil Bilgisi Seviye Tespit Sınavı iki bin on sekiz İlkbahar Dönemi. yirmi ikiden yirmi altıya kadar olan sorularda aşağıdaki parçada numaralanmış yerlere uygun düşen sözcük veya ifadeyi bulunuz. حسب دراسة برازيلية, bir Brezilya araştırmasına göre, ucriyet abrel internet, internet üzerinden icra edilmiş, ala selâseti âlâfi ayyinetin, üç bin denek üzerinde icra edilmiş, min cinsiyatin muhtelifatin, farklı milletlerden üç bin denek üzerinde icra edilmiş bir Brezilya araştırmasına göre, فَاِنَّ النَّصِيحَةَ nokta nokta lil mer'ati, kadına yönelik nasihat. Buraya bir sıfat lazım. Nasihati nitelendirecek. Hemen şıklarımıza bakalım yirmi ikinci sorunun. A şıkkı el-hadiye. Bu saati söylerken kullandığımız on birin biri, es-saatul hadi aşara dediğimiz. Bu yüzden olmaz. B şıkkı el-evveliye, öncelikli. Bu şıkkımız bir dursun, diğerlerine de bir bakalım. C şıkkı el-evvel, birinci demek. Aslında anlamca uygun ancak erillik ve dişilik açısından uygun değil. Çünkü en-nasiha müennes. Bize bu şıkkın müennesi lazım. Hemen D şıkkına bakalım. El-ula, ilk, birinci anlamında. فَاِنَّ النَّصِيحَةَ الْاُولَى لِلْمَرْأَةِ, kadına yönelik ilk nasihat. El-ula, el-evvelin dişisi. Bu yüzden en-nasiha ile uyumlu. E şıkkına da bakalım. El-uhadiye, tekillik demek. Bu da uygun değil anlamca. Doğru cevabımız D seçeneği. Şıklardaki el-evveliye de dişilik erillik açısından uygun gibi gözüküyor. Ancak şıklarda el-ula varken el-evveliye'yi işaretlememiz doğru olmaz. Doğru cevap D seçeneği. Devam edelim. فَاِنَّ النَّصِيحَةَ الْاُولَى لِلْمَرْأَةِ, kadına yönelik ilk nasihat, فِي حَالِ كَوْنِ زَوْجِهَا مِنَ الرِّجَالِ, kocası olduğu takdirde nokta nokta adamlardan. Nevbâtun minel asabiyeti vel gadabi, öfke ve sinirlilik nöbetlerinin olduğu adamlar. yirmi üçüncü sorunun şıklarına bakalım.
Şıklarda isabet etmek fiili var. Sinirlilik ve öfke nöbetlerinin isabet ettiği adamlar şeklinde çevireceğiz. Burada isabet eden nedir? Nöbetler, dişi. Akılsız dişi olduğuna göre fiilimiz dişi ve tekil olacak. Kime isabet ediyor? Adamlara. O yüzden zamirimizde hum olması gerekiyor. Buna göre şıklarımıza bakalım. A şıkkında tusibu uygun. B şıkkında tusibu var yine, o da uygun. C şıkkında asabu, isabet eden erkekler. Failimiz nevbatun, bu yüzden olmaz. D şıkkı, burada da yusibu fiilinin onlar erkeklere göre muzari çekimini görüyoruz. C şıkkında mazisi vardı. Bu yüzden yine uygun değil. E şıkkı tusibu. Burada da fiilimiz uygun gözüküyor. Şimdi zamirlerine bakalım. Ya A ya B ya da E şıklarından birisi olması gerekiyor. Şimdi zamirlere göre bakmamız lazım. Kendilerine öfke ve sinirlilik nöbeti isabet eden erkekler. Burada mef'ulümüz erkekler. Hum. Ona göre bakacağız. Hum zamiri de E seçeneğinde var. Noktalı yere tusibuhum gelmesi gerekiyor. O halde koyalım. Miner ricalillezine, öyle adamlar ki tusibuhum, onlara isabet ediyor. Nevbatun minel asabiyeti vel gadabi. Sinirlilik ve öfke nöbetlerinin kendilerine isabet ettiği erkeklerden kocaları olan kadınlara birinci nasihat nedir? Bakalım. Nokta nokta en tetemâleke nefseha, odur ki kendisine malik olsun, hakim olsun, ila aksal hududi, en üst düzeyde kendisine hakim olsun. yirmi dördüncü sorunun şıklarına bakalım. Zamirler var. Belli ki oraya bir özne koyacağız. Nasihat nedir? Nasihat odur ki en tetemâleke nefseha, odur ki kendisine hakim olsun. Burada nasihat dişi ve tekildir. O yüzden zamir olarak hiye'yi kullanmamız gerekiyor. Şıklara bakalım. A şıkkı hiye. Hemen kullanalım. Hiye en tetemâleke nefseha. Nasihat nedir? Birinci nasihat odur ki en tetemâleke nefseha, kendisine hakim olsun, ila aksal hududi, en üst düzeyde. Huve en tada'a, ve koyması, bırakması, el ene, beni, tırnak içerisinde, caniben, Bir kenara koyarak. Ne zamana kadar? İlâ hîni tevakkufil burkâni min kazfi himemihi. Volkan lavlarını püskürtmekten duruncaya kadar. Yani adamın sinirleri geçinceye kadar. Ve en tef'ale mâ huve fî sâlihit tarafeyn. Ve her iki tarafın yararı için bir şeyler yapmalı. Ve kezalike ve aynı şekilde yumkinu leha en tuselliha nefseha. O kadın için mümkün oluyor kendisini silahlandırması bi'aklin ve mantıkin, akıl ve mantık ile. Devamında noktalı kısım gelmiş. Bu ikiliye uygun sıfat arayacağız demek ki. Hemen yirmi beşinci sorunun şıklarına bakalım. Şıklarda kaviyyun sıfatı var. Mevsufumuz ikili ve eril. Bi'aklin ve mantıkin. Buna uygun olarak bir sıfat bulacağız. Hemen bakalım şıklarımıza. A şıkkı kaviyetun, tekil ve dişi. O yüzden uygun değil. B şıkkı kaviyyeyni, gördüğünüz üzere mecrur. Mevsufumuz da bi'aklin ve mantıkin bi harfi ceriyle mecrurdu. Bildiğiniz üzere sıfat mevsufa i'rab yönünden uyar. O yüzden sıfatımız mecrur olması gerekirdi. Aynı zamanda eril ve ikili. Diğer şıkları da ele alalım. C seçeneği kaviyyun tekil, uygun değil. Biz ikili arıyorduk. D şıkkı akviyâ'u eril ve çoğul. Bu da uygun değil. Kaviyyâni ikili ancak mecrur değil. Merfu halde ikili. O yüzden uygun değil. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Hemen devam edelim. Yumkinu leha en tusalliha nefseha. Kadın kendini silahlandırması gerekir. Bi'aklin ve mantıkin kaviyeyni. Kuvvetli akıl ve mantık ile kendisini silahlandırması gerekir. Yetefevvakani ala gadabi ve asabiyeti zavci. Kocasının sinir ve öfkesine üstün gelecek kuvvetli bir akıl ve mantık ile kendisini silahlandırmalı. Devamında boşluk var. Yekûne ta'amulaha fa'alen ma'a misli hâzel mevkif. Böyle bir durum ile etkin bir şekilde baş edebilmesi için gibi bir edat gelmesi gerekiyor buraya. Şıklarımıza bakalım yirmi altıncı sorunun.
A şıkkı velev yekun, velev ki olsa, anlamsız oluyor. B şıkkı ve keyfe ma yekun, her nasıl olsa, bu da anlamsız. C şıkkı ve li alla yekune, olmaması için, bu zaten olumsuz, aradığımız bir şey değil. D şıkkı ve likey yekune, olsun diye, taamulaha, onun muamelesi, faalen, etkin olsun diye, ma'a misli hazel mevkif, böyle bir durum ile. Doğru cevabımız D seçeneği. E şıkkına da bakalım. Velakin, velakin yekunu ile kullanılmaz. Doğru değil. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Devam edelim. Fe inne aleyha, onun için gerekir, yani kadın için gerekir. En tetefehheme, anlaması gerekir. Ba'del hakaiki, bazı hakikatleri anlaması gerekir. Ve tettebi'a, ve uyması gerekir. Ba'den nasaihi, bazı nasihatlere. Elleti tufidu ila haddin kebirin, ki yararlı oluyor, fayda ediyor. İla haddin kebirin, büyük bir etki ediyor. Yani önemli bir şekilde faydalı oluyor. Fi hallil luğzi, sorunu çözmek hususunda, vel vusuli ila hedefil hudu. Cümleyi toparlayarak söyleyelim. Sükunet, sessizlik hedefine ulaşabilmek için çok yararlı olan bazı nasihatlere uyması gerekir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki derste yirmi yediden otuz altıya kadar olan soruları çözeceğiz. Ma'as-selame.